Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Pro Evolution Soccer 2020 Mobile top açılımı videosuna hoş geldiniz. Artık PES 2020'ye veda ediyoruz. Sonuncu efsane topuğa gelmiş, bedava topu açacağız bugün inşallah. Bir de temsilcilere yeni Euro 2020'ye özel temsilci gelmiş. Bakalım ondan da inşallah belki açarız, belki açmaz. Bakalım ona da. Hadi temsilci diyoruz. Özel sınırlı sürüm temsilci ve Porte ve UE 2020'ye özel temsilci gelmiş. Bu arada bir söz demek istiyorum arkadaşlar. Lütfen atlamadan zıplamadan izleyin. Hem de takipsiz izlenme oranları çok yüksek. Yani like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim önceden. Ve buraya ben koyarım kaç bunlar yükseliyor. 90, Busquets 98 ile Neuer 96 idi. Böyle böyle gidiyor. Hadi efsanelere de bakalım. Efsanelerden kim gelmiş? Beckham'ı görüyorum artık. Evet. Cruyff, Beckham, Casillas, Ferdinand neydi ya? <laughs> İsmini unuttum. Totti, Puyol, böyle böyle efsaneler. Buradan olsa kim isterim? Ben Arshavin isterim. Morientes, Totti de güzel olur. Xavi de adamdır yani. İnşallah bir efsane gelir. Hadi bakalım. Anlaşıyoruz. Kaç temsilcidir? Efsane gelmiyor. İnşallah gelir. Bakalım anlaşıyoruz. Haydi bismillah. Ve Fransa'ya gidiyor. Fransa bir gümüş top. Kim geliyor Olimpik Marsel'den bilmiyorum ya kim geliyor. Kale Takar geliyor. Hoş geliyor takımımıza. Hadi ikinci topumuzu açalım. Bismillah. Ücretsiz toplardan hiç kimse gelmiyor ya. Ya bu nedir ya? Ve yine efsane değil. Konami ne yapıyorsun ya? Ya bir tane efsane versen ne olur? Hadi Portekiz'e gitti ve bu kim ya? Benfica'dan Rafa Silva geldi. Hoş geldi. Sağ top sol açık. İnşallah onunla da bir gün oynarız. Hadi bakalım. Üçüncü top kimde? Ve üçüncü son top bedava toptan Konami versene ya artık ya. Ücretsiz.
Yani ücretsiz ya, vermiyor. Hadi inşallah efsane. Efsane. Evet, efsane. Kim gelecek efsanelerden bakalım inşallah. Çok güzel bir adam gibi adam gelsin. Cruyff gelsin. Arshavin gelsin ve bu kim? Bilmiyorum ya. Totti, Francesco Totti, 41-42 yaşında olan Francesco Totti geliyor. Evet, Francesco Totti adamın dibi lan, adamın dibi. Hadi bir de buradan açalım. Belki buradan da bir adamın dibi gelir. Yani açıkçası bana hiçbiri lazım değil ya. Neuer'im de var, Busquets'im de var. Yani bundan kimi almak isterim yani. Yani benim takımda zaten benim takım zaten iyi. Yeni başlayanlar için mesela Neuer, Busquets iyi olur. Lukaku ve Immobile de adamdır. Bir de ben buradan Krychowiak ile oynadım. Krychowiak yani 89'luk 90 maksimum 93 oluyor. O da çok güzel bir futbolcuydu aslında. PES 2018, PES 2019'da ondan uzaktan şutlar atardım. Hadi buradan da bir tane açalım ve videoyu bitirelim. Bakalım buradan kim gelecek. Hadi bismillah. Ve evet. Bilmiyoruz nereye gidiyoruz. Bilmiyoruz. Ve Jort geldi. İstemediğim bir adam geldi. Kim bu Portekiz'den? Kim geldi ya bu? Yani ben buradan bakıyorum da. Andre Silva da olabilir. Ruben Dias geliyor. Hoş geliyor. Galiba bu 98'likti evet ama bende yani zaten 99'luk De Jong ve Van Dijk var. İçin. Ve bu top açılımı videosunu da böyle bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.